Bir dua ederek başlayalım. Rabbimiz İsa, bugün için sana şükrederiz. Böyle halkınla ve misafirlerimizle birlikte senin huzurundayız. Ne güzel. Ve şimdi bu diri yaşayan söze baktığımızda, bu söz bizim iç varlığımızda kutsal ruh aracılığıyla hayat bulsun. Bizim düşüncemizi, iç varlığımızı senin istemlerin doğrultusunda değiştirsin diye e, dua ediyorum ve amin diyorum. Amin. Karanlıkta yürüyen halk büyük bir ışık görecek. Ölümün gölgelediği diyarda yaşayanların üzerine ışık parlayacak. Evet, bu söz İsa'dan yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz kırk yedi yüz yıl kadar önce yaşamış olan Yeşaya peygamberden geliyor. Ve bu geçtiğimiz haftalarda biz Yeşaya peygamberin kitabına baktık. Buradaki e, ibadette de kullandık. Ve İsa Mesih'le ilgili yani birçok bildiri onun kitabında e, yer alıyor. Bugün daha çok dokuzuncu bölüme e, odaklanacağız. Ona bakacağız. Elinizdeki kutsal kitaplarda yedi yüz yirminci sayfada eğer bakmak isterseniz. Ve şöyle diyor, bununla birlikte sıkıntı çekmiş olan ülke karanlıkta kalmayacak. Geçmişte Zevulun ve Naftali bölgelerini alçaltan Tanrı, gelecekte Şeria ırmağının ötesinde deniz yolunda ulusların yaşadığı Celile'yi onurlandıracak. Ve slayttaki ayetler sonradan geliyor. Karanlıkta yürüyen halk büyük bir ışık görecek. Ölümün gölgelediği diyarda yaşayanların üzerine ışık parlayacak. Bu ilk ayete baktığımızda çok ince bir detay var. Yani o detay şudur, son cümlede deniz yolunda ulusların yaşadığı Celile'yi onurlandıracak. Ulusların yaşadığı Celile'yi onurlandıracak. Neden böyle bir ifadeye yer verildi? Çünkü o dönemde, hatta günümüzde de birçok kişi bunu söyleyebiliyor. İşte deniyor ki İsa Mesih sadece Yahudilere geldi ve Yahudilere aslında tövbe çağrısında bulundu. Ama biz Yeşaya kitabına baktığımızda anlıyoruz ki Tanrı'nın tasarısında, aslında ta başlangıçtan beri, yani Tanrı'nın tasarısında bütün insanların kurtuluşu var ve bu kurtuluşa uluslar da dahil olacak. Tanrı İbrahim peygamberi seçiyor. Yani onun soyundan gelenler dediğinde Yaratılış on ikinci bölüm, bölümde hem bir fiziksel soy var, yani İshak'la devam eden, hem de aynı zamanda ulusların babası olmak gibi ruhsal bir soy var. Yani bütün halkı kurtaracağı, bütün insanları kurtaracağını İbrahim peygamber e, söylüyor. Onun soyundan gelenlerle e, yapacağını söylüyor. Ve İlerleyen zaman içerisinde nedir? Soy çoğalıyor ve e, Tanrı'nın halkı dediğimiz, yani bugünkü siyasi İsrail'le ilgisi olmayan İbrahim peygamberin, İshak'ın, Yakup'un imanına sahip bir halk e, oluşuyor. Ve bu halk nedir? Putperest halklara bir tanıklık verecek. Tanıklık vermesi gerekiyor. Ama bu halk yani ilerleyen zaman içerisinde putperest halklara tanıklık vermek yerine e, kendisi putperestleşiyor. <laughs> Putperest oluyor. Yani ne yazık ki böyle. Ve işte bu Yeşaya'daki ayetlere baktığımız zaman, yani karanlıkta yürüyen halk büyük bir ışıcak, ışık görecek. Ölümün gölgelediği diyarda yaşayanların üzerine ışık parlayacak e, ayetine baktığımızda, o dönemde yani İbrahim Peygamber'den Yeşaya'ya gelinen e, döneme baktığımızda orada halkın artık e, Mesih'ten, Tanrı'dan ne kadar çok uzaklaştığını e, görüyoruz. Yani kendisi karanlık içindedir. Ve dokuzuncu bölüm biraz e, bunu anlatıyor. Özellikle Rabbin İsrail'e öfkesi başlığı var ve e, bu öfke başlığında bazı yargıları e, dile getiriyor. Yani sekizinci ayetten eğer başlarsak şöyle diyor. Rab İsrail için, Yakup soyu için yargısını bildirdi. Bu yargı yerine gelecek. Bütün halk Efraim ve Samiriye'de yaşayanlar Rabbin bu yargısını duyacak. Gururlu ve küstah olan bu halk diyor ki diye devam ediyor. Yani sekizinci ayetten dokuzuncu ayete kadar devam ediyor. Nedir? İşte bu bugün de aslında yani İsrail dediğimizde bu halkın tanrısızlaştığını görüyoruz. Ama sadece bu dönemde değil. Yani geçmişte de tanrısızlaştığını görüyoruz. Ve bu bölümde bunu karanlıkta yaşayan halk olarak e, anlatıyor. Ve Tanrı hangi noktalarda karanlıkta olduklarını gösteriyor. Yani on beş on altıncı ayetlere baktığımız zaman şöyle diyor. Baş ileri gelen saygın kişi, kuyruksa öğretisi sahte olan peygamberdir. Çünkü bu halkı saptıranlar ona yol gösterenlerdir. Yani nedir? Baş saygın kişi dediğinde işte krallar, önderler e, olabilir, topluluğun önderleri e, olabilir. Kuyruksa sahte olan peygamberlerdir. Yani sahte peygamberler tarihin her döneminde e, olmuştur. Ve Yeşaya dönemine de baktığımız zaman o dönemde e, ki gerçek peygamberler olduğu gibi sahte peygamberler vardı. Gerçek peygamberlerle e, sahte peygamberleri nasıl ayırt ediyoruz? Bunun bir püf noktası var aslında. E, özellikle Tevrat ve Zebur'da. E, evet, e, bir püf noktası var.
Olabilir ama eski antlaşmada, eski antlaşmada gerçek peygamberler yasaya bağlı peygamberlik ettiler. Her durumda, yani istisnasız. Eski antlaşmada bir peygamber geçiyorsa Tevrat Zebur bölümlerinde baktığınızda yasaya uygun peygamberlik yapıyor mu, yapmıyor mu? Sınaması budur. Yapmıyorsa sahte peygamberdir. Yani bunun dışında gösterdiği bütün yollar e, sahte e, peygamberlerdir ve aynı zamanda dediğiniz gibi müjdeye de tanıklık ettiler. Bunlardan bazıları çok açık bir şekilde yaptı ki Yeşaya bunlardan e, bir tanesidir. Evet, e, sahte peygamberler insan halkı yanılttığı için halk daha da karanlık içinde yaşamayı meşrulaştırdı. İşte krallar, dini önderler karanlık içinde yaşadığı için halkı da karanlık içinde yaşamaya teşvik etti. Onlara günahlarını göstermedi. Nasıl Tanrı'yla bir ilişki kuracağını anlatmadı. Bu nedenle o dönemde, yani bundan iki bin yedi yüz iki bin yedi yüz elli yıl kadar önce Tanrı halkının nasıl bir karanlık içinde yaşadığını anlıyoruz. Ve tanrısızlık toplumun her kesiminde yaygındı. on yedinci ayette şöyle diyor. Bu yüzden Rab onların gençleri için sevinç duymayacak, öksüzlerine, dul kadınlarına acımayacak. Çünkü hepsi tanrısızdır, kötülük yaparlar. Her ağız saçmalıyor. Bütün bunlara karşı Rabbin öfkesi dinmedi, eli hala kalkmış durumda. Yani gençler diyor, öksüz ve dullar diyor. Ee, kutsal kitaba baktığımızda çok durumda öksüz ve dullara Tanrı'nın merhamet ettiğini görüyoruz. Bunu vurguluyor, merhamet edilmesini söylüyor yoksullarla birlikte. Onların, e, onlara karşı Tanrı'nın halkının bir sorumluluğu olduğunu vurguluyor. Ama burada öksüz ve dullar da tanrısızdır. Yani e, o kadar Tanrı'dan uzaklaştılar. Gençler dediğinde nedir? Yeni yetişen kuşaklar. Peki gençler neden uzaklaşıyorlar? Çünkü yasada nedir? Anne babanın sorumluluğu nedir? Rabbin buyruklarını öğretmekti. Böyle bir sorumluluk veriyor. Rabbin buyruklarını öğretmedikleri için anne babalar, gençler de Tanrı'dan uzaklaştılar doğal olarak. Zaten önderler söyledim, kahinler ve diğerlerinde de aynı durum var. Ve halk tanrısızlaşmıştı. Yine bu karanlıkta yürüyen halk büyük ışık görecek, ölümün gölgelediği diyarda yaşayanların üzerine ışık parlayacak dendiği zaman ne yapıyoruz? Biraz daha o tarihsel arka plana baktığımızda daha iyi anlayabiliriz. Öyle değil mi? Yani nasıl bir karanlık içinde halkın yaşadığını daha iyi anlayabiliriz. Ama bu okuduğum ayette şöyle bir uyarı var. Bütün bunlara karşı Rabbin öfkesi dinmedi, eli hala kalkmış durumda. Eli hala kalkmış durumda. Evet, ne demek istiyor? Rabbin eli kalkmış durumda. <laughs> Yani ne diyor? Geliyorum. <laughs> Yani geliyorum diyor. Çok fena vuracağım diyor. Bunu anlatıyor. Ama sadece burada anlatmıyor. on bir on ikinci ayeti okuyayım. Bundan dolayı Rab Re-, Resin'in hasımlarını halka karşı güçlendirecek, düşmanlarını doğudan Aramlıları, batıdan Filistinlileri ayaklandıracak. Bunlar ağızlarını ardına kadar açıp İsrail'i yutacaklar. Bütün bunlara karşın Rabbin öfkesi dinmedi, eli hala kalkmış durumda. Peki bu el nasıl vuracak? Yani bu ayetlere baktığımız zaman işte toplumumuzda bir söz var. Allah'ın değneği yoktur deriz. <laughs> Yani <laughs> evet, yani diğer uluslardan olanlarla işte Aramlılar, Filistinlileri ayaklandırarak, hatta diyor İsrail'i yutacak. <laughs> Yani çok fena vuracak. Ne zaman? Bundan iki bin yedi yüz yıl kadar önce, iki bin yedi yüz kırk yıl kadar önce. Özellikle bu vaazı verirken söylemek istiyorum. Biz siyasi duruma değil, ruhsal duruma odaklanıyoruz. Yani bu bizim her zaman aklımızda olması gerekiyor. Günümüze anlam çıkarsak da yine de ruhsal duruma odaklanıyoruz. Yani siyasi duruma odaklanmıyoruz. Yani Rab e, vuracak. yirmi birinci ayete bakalım. Aynı bölümde. Maneşe Efraim'i, Efraim Maneşe'yi yiyecek. Yani nedir? Bunlar aslında İsrail'in oymaklarıdır. Yani kardeş kardeşi yiyecek diyor. Sonra birlikte Yahuda'nın üzerine yürüyecekler. Bütün bunlara karşın Rabbin öfkesi dinmedi. Eli hala kalkmış durumda. Nedir? Rab onlara çok fena e, vuracak. Ve on yedi yirmi ayetlere baktığımız zaman buradaki yargının neler olduğunu e, görüyoruz. İşte on sekizinci ayette kötülük dikenli çalıları yiyip bitirece, bitiren ateş gibidir. O zaman bu halkın nasıl bir karanlıkta yaşadığını daha iyi anlıyoruz. Kötülük bu o halkı yiyip bitiren ateş gibidir. Ormandaki çalılığı tutuşturur, duman sütunlarını yükseltir. Her şeye egemen Rabbin öfkesi ülkeyi ateş gibi sardı. Halk ateşe yem olacak, kardeş kardeşini esirgemeyecek. İnsanlar şurada burada bulduklarını yiyecekler ama aç kalacak, doymayacaklar. Herkes çocuğunun etini yiyecek. Düşünebilir misiniz? Burada bir peygamberlik var. Yani herkes çocuğunun etini yiyecek. Neden? Çünkü Rabbi reddediyorlar. Yaşayan, gerçek olan Rabbi reddediyor ve Rab de yargısını diğer uluslar arası aracılığıyla e, gösteriyor. Peki bu söz ne zaman gerçekleşti?
Yani Yeşaya yedi yüz yedi yüz kırk yılları arasında peygamberlik etti. Bu söz beş yüz seksen altıda gerçekleşti. O yıllarda gerçekleşti. Yani hemen gerçekleşmedi. Aradan yani e, bir zaman geçiyor ve ondan sonra yani yüz yıl daha fazla bir zaman geçiyor ve ondan sonra gerçekleşiyor. Nerede yazıyor bunu? Yeremya'nın ağıtları var. Ağıtlar kitabına bakıyoruz. Yeremya'nın ağıtları, ağıtlar dördüncü bölüm onuncu ayette diyor ki, merhametli kadınlar çocuklarını elleriyle pişirdiler, halkım kırılırken yiyecek oldu bu kendilerine. Ne kadar korkunç bir şey. Düşünebilir misiniz? Rabbin eli kalkmış durumda dediğimiz zaman bunu hafife almamak gerekiyor. Onlar o günlerde iyi yaşıyorlardı ve Tanrı'nın ne kadar e, korkunç bir yargısı e, olacağını anlamaktan e, çok uzak durumdaydılar. Bazen bu yargıyı anlamakta e, biz zorluk çekiyoruz. Yani sanki hemen şimdi olacak gibi düşünüyoruz. Ama Rabbin tasarısı yıllar, yüzyıllar, bin yıllar içerisinde işliyor ve gerçekleşiyor. Evet, Rabbin eli hala kalkmış durumda. Ve bugün bunun için bu sözü yine kullanabilirim. Yani karanlık içinde yaşayanlara Rabbin eli hala kalkmış durumdadır. Ve burada söylenen sözlerin aslında tekrar gerçekleşmeyeceğine dair hiçbir e, kanıtımız yok. Çünkü dünyaya baktığımız zaman, yani bu dünyaya baktığımızda ne görüyoruz? Kötülük her yerde. Savaşlar, savaşlar her yerde. İnsanlar yani bu savaşlarda işte bir sürü kimyasal bombalarla ya da <laughs> kimyasal olmayan bombalarla e, yok oluyorlar, yanıyorlar, ölüyorlar, aç kalıyorlar. Korkunç bir şey değil mi? Nedir? O zaman dünya karanlıktadır aslında. O söylediğimiz o ilahideki sözü hep hatırlıyorum. Dünya karanlıktır dediğinde ve Yeşaya dokuz iki ayetini e, düşündüğümde bu öyledir. Dünya e, karanlıktadır. Peki bu karanlık dünyadaki umudumuz nedir? Yani umudumuz yoksa o zaman <laughs> karanlıktayız yani. Birçok kişi işte Hristiyan olduğu zaman Hristiyan olduğu, neden Hristiyan olduğu diye soru soruyorlar. Bunun bir cevabı var. Yani bu karanlık dünyadan kurtulmak için, sonsuz yaşama sahip olmak için, ışıkta yaşamak için. Yani kutsal kitap bunu söylüyor ve bunu anlatıyor. Ve İsa Mesih beden aldıktan sonra, yani doğumu var bugünlerde, onu kutluyoruz. Ve hizmetine başladığında Matta'da şunu yazıyor. Elinizdeki kutsal kitaplarda bin on üçüncü sayfada.
dördüncü bölüm on ikinci ayetten başlayarak şöyle diyor. İsa Yahya'nın tutuklandığını duyunca Celile'ye döndü. Nasıra'dan ayrılarak Zevulun ve Naftali yöresinde Celile Gölü kıyısında bulunan Kefernahum'a yerleşti. Bu peygamber Yeşaya aracılığıyla bildirilen şu söz yerine gelsin diye oldu. Zevulun ve Naftali bölgeleri Şeria ırmağının ötesinde deniz yolunda ulusların yaşadığı Celile. Karanlıkta yaşayan halk büyük bir ışık gördü. Ölümün gölgelediği diyarda yaşayanların üzerine ışık doğdu. Bunu nerede okuduk biz az önce? Yeşaya kitabında okuduk değil mi? Ne diyor? Yeşaya dokuz iki, bir iki. Aradan e, yedi yüz kırk yedi yüz yıl geçtikten sonra İsa Mesih diyor ki, evet diyor, karanlıkta yaşayan halk büyük bir ışık gördü. Bu ışık kim? İsa Mesih'in kendisi. Onun anlattığı müjde, kurtuluş müjdesi. Ve ne yapmaya başladı? O günden sonra İsa şu çağrıda bulunmaya başladı. Tövbe edin çünkü göklerin egemenliği yaklaştı. Yani nedir? Tövbe edin. Evet, tövbe edin. Yani günahlarınızdan dönün. Bu karanlık içinde yaşamayın. Bu karanlık dünyadan ayrılın. Karanlık içinde yaşayan karanlık içinde yok olup gidecek. Ve göklerin egemenliği yaklaştı. Bunun farklı bir ifadesi göklerin krallığı yaklaştı. Yani Tanrı benimle yeryüzünde mutlak iradesini gösterecek. Bu krallık siyasi bir krallık değil. Tanrı'nın krallığı olacak. Ve şimdi artık başladı ve bir fırsat var. Tövbe edin. Yani tövbe edin ki bu krallığa girin. Eğer bir örnek kullanmak istersem, yani hangi ülkeye giderseniz o ülkenin yasaları altında oluyorsunuz. Doğuda, batıda hiç fark etmez yani. Aklınıza gelen herhangi bir ülkeye gidebilirsiniz. Artık o ülkenin yasalarına tabisiniz. O ülkenin yasalarına göre değerlendiriliyorsunuz. Yargılanıyorsunuz ya da yaşıyorsunuz. Kim olursanız olun. Ve biz de Tanrı'nın krallığı dediğimizde, iman edip tövbe ettiğimizde artık onun göksel egemenliğine, göksel krallığına girmiş oluyoruz. Orada yaşıyoruz. Artık bizim üzerimizde ruhsal yasa budur. Evet, dünyasal yaşadığımız bir yer var. Yani onları yerine getirmeliyiz, getirmeyelim demiyorum kesinlikle. Ama biz artık göksel krallığa girdiğimiz için nedir? Tanrı'nın çocuklarıyız ve buna uygun yaşamamız lazım. Karanlıkta yürüyen halk büyük ışık görecek ve bugün ışığa tanıklık edenler kimdir? Tanrı. Yani bu okuduğumuz ayetleri Tanrı bugün kullanıyor. Nasıl yedi yüz yıl önce Yeşaya peygamberi kullandıysa, nasıl e, iki bin, iki bin yedi yüz yıl önce Yeşaya peygamberi kullandıysa, iki bin yıl önce İsa Mesih'i kullandıysa, tövbe edin göklerin egemenliği yaklaştı diye. Evet, Tanrı da bugün bu sözünü kullanıyor.
İsa Mesih'in kendisi bu karanlığı kaldırıyor. Ne yaptı? Günahın yargısını kaldırarak ölümü yendi. Çarmıhta öldü ve mezarda dirildi. Ölüm onun aracılığıyla yenildi. O zaman demek ki en büyük problem çözüldü aslında. İnsanlığın temel problemi çözülmüş oldu. Kutsal Ruh var. İsa Mesih göklerde yaşıyor. Ama bugün Kutsal Ruh bütün yaratılışta etkin olduğu gibi nedir? Dünyada etkin, Türkiye'de etkin, bu kilisede etkin, Bursa'da etkin, her yerde etkin yani. Ve kutsal kitap var. Bu söz karanlığa karşı bir zafer kazanıldığını ilan ediyor. Zaman zaman kullandığım bir örnek var. Yani bulunduğunuz bir oda, büyükçe bir alan, zifiri karanlık olsun ama bir mum yaktığınızda o küçük ışık karanlığı yeniyor. O küçük ışık. Yani bu kutsal kitaba baktığımızda evet küçük bir kitap gibi <laughs> gelebilir. Ama bütün dünyadaki karanlığı yenebilecek kudrete sahip söz var kutsal kitapta. Ve başka bir tanık daha var. Kim? Kilise. Kilisenin işlevi nasıl eski antlaşma döneminde tapınak putperest uluslara ışık olacaksa, bugün de kilisenin işlevi karanlıkta yaşayan insanlara ışık olmaktır. Öyleyse kardeşler, bizim dünya için bir misyonumuz var. Nedir? Orada yazıyor. İncil'i ilan etmek. Evet. Neden? Çünkü o, yani Tanrı bizi karanlığın hükümranlığından kurtarıp sevgili oğlunun, İsa'nın egemenliğine aktardı. Onda, yani İsa'da kurtuluşa, günahlarımızın bağışına sahibiz. Amin. Ve ancak tövbe ediyorsa, yani bir halk, kişi ne oluyor? İşte günahları bağışlanıyor ve artık karanlıktan ışığa, ışığın egemenliğine geçmiş oluyor. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve dua edelim. Evet, bugün için bir kez daha e, şükrediyoruz ve bu diri yaşayan söz için de e, Rabbimiz İsa sana şükrederiz. Ve bu e, ışık bütün dünyaya yayılsın diye dua ediyorum. Yani karanlıkta yaşayan insanlar savaşıyor. Karanlıkta yaşayan insanlar e, günah işliyor. Karanlıkta yaşayan insanlar birbirini öldürüyor, yalan söylüyor, aldatıyor, dolandırıyor. Neden? Çünkü karanlıkta yaşıyor. Ama senin sözün ışıktır ve bu ışık yüreklerde parlasın ve insanları tövbe etmeye, derin bir şekilde tövbe etmeye yönlendirsin diye dua ediyorum. Ve kilisede Rab e, misyonunu yerine getirsin. Evet, bu İncil'i, İncil'deki diri yaşayan sözleri bütün dünyaya ilan etsin diye Rabbimiz İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin diyorum.